Sakinsin. Oğlum çok iyisin.
Mami Çağrı abim bana öğrettiklerini yapsana. Selektör at.
Sakinsin.
Yapış öndeki arabaya.
Yok hayır.
Oğlum bunları söyleme, yayında sikeceğim ben hani bak.
He pardon.
Tamponu dayıyorsun Mami, tamam mı? <laughs> Normalde tamponu dayıyorsun.
Nefes vermiyorsun öndekine.
Tık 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 bir yapıştırıyorsun var ya. Baktın yol verme, azıcık değdireceksin. Kırmızı da dur bakalım kırmızı da. Şimdi yayında olmasaydık ben.
D T S oynuyordum hep. Yeşil yanmış, hiç söylemiyorsunuz.
Yeşil hocam, yeşil. Yeşil. Bak sağdaki araba geçmeye çalışırsa yol verme. Kafasını sokmasına izin verme. Bas gaza. Hafif bas gaza, kafasını sokmasın. Yavaş. Tümsek var.
Kasis var, kasis var.
Kasis var. Tamam. Sakın o sağımızdan solumuzdan birisi girerse önümüze seni hiç affetmem.
Asla B M W diye geçeceğini sandı o Kamil.
Sol aynana bak.
Baktım, boş.
Oğlum araba soldan döneceksin. Sola sinyal ver. Bak o araba.
Tamam abi.
Yavaş soldan döneceksin amına koyayım.
Oğlum yavaş zıplatma.
Soldan döneceksin ya.
Tamam abi, biliyorum.
E girsene sol şeride artık. Allah Allah.
Ah be abi. Baba.
Lan oğlum hala niye sağ şerittesin? Soldan döneceksek.
Ben babamla da böyleyim abi.
Vallahi Ali abi iyi dayanıyor o zaman sana ha. Düz git.
Yok yok. Babam izliyorsa şu an panik halindedir.
Abi sol diyorum. Hala şey yapıyorsun. Soldan dön.
Buraya mı?
Yavaş yavaş. Solumuz burası.
Abi çok geç söylüyorsun.
Lan oğlum mal mısın sen? yirmi dörtle gidiyorsun. yirmi dörtle. Şeritten çıkma dönüş.
Demezsen iyi sürüyorum.
Yok yok çok iyi sürüyorsun.
Bak gazın tam kökleyince birden alıyor.
Birden alıyor.
Bir de kökledikten sonra bir tık daha bastık mı tık diye bir buton daha var gaz pedalında. Sağa dön buradan bakayım.
Ne yaş ne ne işe yarıyor?
Dön. O işte daha hızlanıyor. Bu yolu biraz müsait. Sağ şeritte kal.
Sağ şerit.
Sağ şeritte kal. Heh, burası bile ilerisi lan. Bulduk amına koyayım.
Bura mı?
Hayır hayır ilerisi ilerisi. Bas gaza bas amına koyacağım, gaza bas. Kökle şu gazı lan.
Sağ şerit.
Dümdüz yol. Kökle bir gazı. Tık ettir tık ettir tık ettir.
Tak!
Tamam.
Dur dur.
Yavaş sakin ol.
Allah rızası.
Tamam.
Nereye?
Tamam. Dur sakin ol. Sakin ol.
Al gelmişiz.
İlerle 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 ilerle. İlerle. Hangisiydi lan bunların? Şu sola doğru park et, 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 sola doğru park et.
Geçmiş olabilir miyiz ya?
Tık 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 tın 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 tın. Tamam yeter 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 yeter. Yeter. Tam kaldırıma sıfır çizdim mi?
Çizdim.
Tam kaldırımda mı ama iner bakarım.
Dur.
Ben en hassas yanlarımdan bir tanesi o.
Tamam.